Bakkal hesabı. Bakkal efendi sabahleyin erkenden besmele ile dükkanı açtı. Ceketini çıkarıp kollarını sıvadı. Etrafa göz gezdirdi. Duvardaki saate baktı. Her sabah bu saatlerde fırıncının çırağı ekmekleri getirirdi. Bakkal efendi kapıdan çıktı. Sokağa baktı. Henüz gelen yoktu. Tam içeriye girecekti ki Raziye Hanım pencereden seslendi. Bakkal efendi, ekmek geldi mi dedi. Gelmedi ama sen aşağı in, şimdi gelir. Aa, inemem, sepeti sarkıtayım. Olur. Deftere yaz, unutma. Tamam, unutmam. Bir iki müşteri bakkala geldi. Ekmeklerin gelmesini bekledi. Fırıncının çırağı bugün biraz gecikmişti. Ekmek bekleyenlerin canı sıkıldı. Bazısı, fırına gitseydik şimdiye kadar gelirdik dedi. Tam bu sırada fırıncının çırağı da geldi. Bakkal efendi, niye geciktin evladım dedi. Fırıncının çırağı cevap vermedi. Ekmek bekleyenler de ekmeklerini alıp gitti. Bakkal efendi eline iki tane ekmek aldı. Bir çocuğa verdi. Bu ekmekleri dışarıda sarkıtılan sepete koy, gel dedi. Çocuk ekmekleri kaptı, dışarı çıktı. Sepete koydu. Raziye Hanım teşekkür etti. Sepeti yukarı çekti. Sabah vaktinin müşterileri birer birer çoğaldı. Müşteri çoğaldıkça bakkal efendi bunaldı. Teker teker söyleyin, aklımı karıştırmayın dedi. Kimine ekmek, kimine peynir, kimine süt, kimine zeytin verdi. Kimisi deftere yaz dedi. Kimisi parayı peşin verdi. Vakit ilerleyince müşteriler azaldı. Son müşteri gidince bakkal efendi nefes aldı. Oh dedi, kendine geldi, terini sildi. Tam bu sırada kapıda bir çocuk belirdi. Bakkal efendi gülümsedi. Gel bakalım ufaklık dedi. Şimdi size bu çocuğu tanıtayım. Adı Yusuf. Bu sene okula gidecek. Hem okumasını hem de hesap yapmasını öğrenecek. Bakkal efendi onu tanımıyordu. Çünkü bu bakkala ilk defa geliyordu. Annesi bir ekmek al da kahvaltı yapalım demişti. Bozuk parası yoktu. Yusuf'a 100 lira vermişti. Yusuf parayı cebine koydu. Bakkala geldi. Amca bana bir ekmek ver dedi. Ekmek dolabından bir tane al, parasını bana ver.
Yusuf ekmeği aldı. 100 lirayı bakkala verdi. Bakkal 100 lirayı görünce kaşlarını çattı. Yusuf'un yüzüne baktı. Parayı göstererek "Bu ne?" dedi. Para. Para olduğunu biliyorum da bir ekmeğe 100 lira bozulur mu? Başka yerde bozdursam olur mu? Olur ama bu saatte bu parayı kimse bozmaz. Kasaya bakayım, çıkarsa bozayım. Bakkal efendi hem kasaya baktı hem de sorular sordu. Sen bu mahalleye yeni mi geldin dedi. Yeni geldim, dün akşam. Misafir olarak mı? Hayır, ev kiraladık. İyi öyleyse. Para çıktı. Al bakalım. Yusuf sevindi. Hayırlı işler amca, yine görüşürüz dedi. Ekmeği alıp gitti. Bakkal efendi tezgahı silerken Yusuf hemen geri geldi. Amca, parayı eksik vermişsin dedi. Eksik mi? Nasıl eksik? Ben sayarak tam verdim. Annem eksik dedi. Bakkal parayı aldı. Birkaç defa saydı. Eğer düşürmediysen 10 lira eksik dedi. Hayır amca, düşürmedim. Sıkıca tutup anneme verdim. Bakkalın çocukla tartışacak hali yoktu. 10 lirayı çıkarıp verdi. Ama yine de içinde bir şüphe belirdi. Acaba çocuk beni kandırdı mı dedi. Ertesi gün Yusuf yine bakkala geldi. Bakkal amca bana bir ekmek ver dedi. Sanki alay eder gibi yine 100 lira verdi. Bakkal 100 lirayı görünce Yusuf'un eline baktı. Dünkü bozuk paralar nerede dedi. Babam hepsini almış. Ona bozuk para lazımmış. Bakkal efendi başını salladı. İçinden ya sabır çekti. Ekmekle beraber paranın üstünü iyice sayarak verdi. Bir daha bozuk parayla gel dedi. Yusuf koşarak eve gitti. Nefes almadan geri geldi. Bakkal efendinin yüzüne alay eder gibi baktı. Cebinden paraları çıkardı. Bakkal amca, sen para saymasını bilmiyor musun dedi. Elindeki paraları bakkala verdi. Bakkal, yine mi eksik verdim dedi. Hayır bakkal amca, bu sefer fazla vermişsin. Bakkal efendi Yusuf'a bakıp gülümsedi. Bu sefer bilerek fazla verdim dedi. Bilerek mi? Neden? Seni denedim de ondan. Neden denedin? Acaba bu çocuk doğru mu söylüyor diye merak ettim. Ben şimdiye kadar hiç yalan söylemedim. Doğru söylediğine sevindim. Annem bana hep nasihat eder. Doğruluktan ayrılma der. Aferin Yusuf, hep böyle kal, cennetlik ol.
Cennetlik mi olurum? Elbette olursun. Peygamberimiz bir hadisinde bize güzel bir müjde vermiş. Doğru sözlülük insanı iyiliğe götürür. İyilik de cennete götürür demiş. Sevgili çocuklar, siz Yusuf'un yerinde olsaydınız ne yapardınız? Ben biliyorum. Aynı Yusuf'un yaptığı gibi yapardınız.